Alparslan abicim kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol kardeşim. Evet.
Bu Zafer Partisi ve Ümit Özdağ merak ediyorlar. Senin yorumların nedir?
Ya şimdi ilk başta şöyle bir şey var. Bir İçişleri Bakanı, bir partinin genel başkanına hem de bir milletvekiline hayvandan daha aşağısın diye bir cümle kurması bütün halka bir saygısızlık. Çünkü elinde bulundurduğu makamı bu milletin aldığı oylara borçlu. Milletvekili ve veya bakan olmasa aynı cümleleri söyleyebilecek miydi acaba yani devleti arkasına alıp da? Üslubun artık nerelere vardı ortada ya. Yani çok aşırı derecede şey var yani. Ümit Özdağ ne yapmış yani şimdi ilk başa dönelim.
Parti sence?
Düğmeyi ilk baştan ilikleyelim. Yıllar önce Suriye-Türkiye sınırında biliyorsun mayınlar temizlendi. Orada güya organik tarım vesaire falan filan yapılacaktı vesaire. Mayınları temizlediler. Mayınları temizledikten sonra daha bu Suriye'de savaş yoktu. Sonra bir güzel temizlediler. Tam yol geçen hanı olsun diye. Tamam mı? Bir proje şeklinde. Türkiye'yi Türksüzleştirmek projesiyle. Buraya orada çıkarttılar bir savaş. DAEŞ diye bir terör örgütü kurdular. O örgüt nerede şu anda? Bir anda kayboldu. Yerine P Y D geldi. Yani P K K'İstan'ın Suriye'deki ayağını da orada oluşturdular. DAEŞ denen terör örgütü de oradan bir anda kayboldu. Bunların hepsi bir plan ve proje olarak ortaya çıktı. Daha sonra ülkeye beş altı milyon Suriyelinin gelmesi. Daha sonra en son NATO'da e, bu daha yeni bu Afganların gelmesi. Biz işte Afganistan'da üst alacağız bilmem ne falan filan. Bir buçuk milyon öyle geldi. Sanki bir anda bir yerden düğmelere basılıyor ve bu şekilde burası artık e, beşer onar çocuk aile başı yaparak da ülkeyi, Türkiye'yi Türksüzleştirme projesinden başka bir şey değil yani.
Ya bu sığınmacı meselesini sen gerçekten de patlayacak bir bomba olarak mı görüyorsun abi?
Sessiz, sessiz istila değil, artık gümbür gümbür gelen bir istila var yani. Yani şimdi düşünsene, senin burada üniversite öğrencileri sekiz yüz lira burs alıyor. Devlet onların evine icra kağıdı gönderiyor. Suriyeli çocuklar, üniversite öğrencileri üç bin lira alıyor ve karşılıksız alıyor.
Burs mu alıyorlarmış üç bin lira?
Aynen öyle. Onu da geçtik. Üniversiteye de sınavsız giriyorlar. Beyefendiler gidiyorlar buradan. Bizim çocuklar kafayı patlatıyorlar. Üniversite sınavlarına giriyorlar. Bilmem ne yapıyorlar. Bunlar Ege'de oturan, İzmir'de yaz dokuz Eylül Ege'ye git, istediğin bölümü oku. Hukuk okuyorlarmış. Bak dokuz Eylül'de hukuk okuyacaklar. Yarın bir gün bir şey olduğu zaman onların karşısına çıkacaklar. Hakim, savcı olacak adamlar. Böyle bir dünya var mı ya? Yani Büyük Orta Doğu Projesi dediler. İşte proje bu. Türksüz bir Türkiye. Yani yüz yıl sonra iki bin yirmi üçte galiba bazı devletler iki bin yirmi üçe kadar sizi rahat bıraktık. iki bin yirmi üçten sonra da geri geleceğiz gibi bir şey oldu yani bu galiba.
Erdoğan'ın son görüntüsünü izledin mi abi, ne dedi? Göndermeyeceğiz dedi.
Ya bir, bir gün öyle diyor, bir gün böyle diyor. Ekonomide de zaten, ekonomiye de gireriz birazdan ufak bir inceden. Şimdi adama bir de ırkçı diyor, diyorlar şimdi Ümit Özdağ. Kardeşim adam ırkçı olarak ne yaptı ya mesela? Yani ben sığınmacıları istemiyorum demek ırkçılık mı oluyor ya? E ben de istemiyorum kardeşim. O zaman ben de ırkçıyım. E daha düne kadar bu küçük orta yok mu M H P? Demiyor muydu? Ya sev ya terk et. Türkiye Türklerindir bilmem ne diye. Şimdi kanka oldunuz. Nasıl olacak? Andımızı okutmazsam namerdim yok bilmem ne. Ya bunlar da yerli milli diyorlar. Kardeşim bak şurada Ziraat Bankası var. Başında Başak amblemi var değil mi? Evet. Onun başında T C vardı. Sen bu ülkeden T C'yi kaldırdın ya.
Daha ne diyeyim ki bunlar yerli ve milli ama karşı çıkan herkes de şey gayrimilli. E, Zafer Partisi'nin izlediği politikayı ben şu anda takdir ediyorum. Ümit Özdağ'a da helal olsun. Gerektiği gibi davranıyor. Yani şimdi Atatürk'ün Bursa Nutku var biliyorsun. Yani bütün gençlere Atatürk'ün nutku değil sadece bir de Bursa Nutku'nu okumasını istiyorum. Yani ülkeyi yobaz hakimlerin, savcıların vesairenin ele geçirdiği durumda Türk gencine verdiği öğütler. Bursa Nutku'nu bir açıp okusunlar yani.
Şimdi İmamoğlu sanki kan kaybederken Ümit Özdağ çıkışa geçti gibi. Siyasette dengeler değişiyor abi.
Bak şimdi Ümit Özdağ çıktı dedi ki Mansur Yavaş dedi aday olursa dedi değil mi? Biz dedi destekleriz dedi. Şimdi ona da şey yaptılar. Neymiş efendim Ümit Özdağ şey yapıyormuş. İşte Mansur Yavaş'ı sabote etti falan gibisinden. Ya adam kitabın ortasından konuşmuş kardeşim. Bütün anketlerde zaten Mansur Yavaş açık ara önde. Adam bakıyor ankete diyor ki aa diyor bu buna fark atmış diyor. Bu olsun diyor ya. Bak yıllardır Mansur Yavaş diyorum ben de biliyorsun değil mi?
Evet.
Neden Ekrem İmamoğlu demedim ben?
Niye abi?
Abicim adam siyasi herif yani. Siyasi iş yapacak adam değil o. Ben öyle görüyorum ya. O siyasetçi yani hani böyle ortalık karışacak bilmem ne olacak. Ya millet zaten bıktı bundan diyorum. Bize iş yapacak adam lazım. Örnek veriyorum ben sana. Ekrem İmamoğlu'nu koy. Bir tarafa da Fatih Mehmet Maçoğlu yok mu Tunceli Belediye Başkanı? Ben milliyetçi kökenden gelen bir insanım. Ben direkt vereceğim adam Fatih Mehmet Maçoğlu. Çünkü iş yapan adam. Benim için bu önemli. Bana ne sağ olmuş sol olmuş. İş yapsın kardeşim ya. İş yapmayacak adam ben niye oy vereyim ya? Bu Ekmeleddin İhsanoğlu'na millet gitti tıpış tıpış oy verdi değil mi? Ben oy vermedim. Ben inanmadım insana oy vermem. Sen Ekrem İmamoğlu'nu çıkar Cumhurbaşkanı adayı koy. Ben ona oy vermem. E gördük yani bir pot, iki pot, üç pot. Ya kaç tane daha pot kıracaksın ya? Bir aya on tane pot sıkıştırıyorsun sen. En son gitti Nagihan Alçı. Seninle konuşmuştuk hatırladın mı? Dedim Nagihan Alçı falan dedim. En koy dedim solcu olur demiştim.
Evet, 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 evet.
Hatırladın değil mi o röportajı?
Olmaya başladı yavaş yavaş.
He? Al işte Nagihan Alçı aynı otobüste. Yani neden orada Şaban Özsevinç yok, Lale Özen Arslan yok, bilmem ne yok da o var ya, onlar var yani.
Ya bir de abi öz, abi özrü kabahatlerinden beter.
Kime neyi ispat ediyorsun ya?
Murat Ongun İ B B sözcüsü diyor ki sevildiği bölgeydi Nagihan Alçı'nın. Ya arkadaş sen <clears throat> ne sevildiği bölgesi?
E Rize'de Che Guevara'nın <laughs> resmini yüzünden şey yaptı biliyorsun. Azar da işitti yani. İşletme sahibinden dedi çıkın buradan dedi. Çok mu seviliyormuş ya? Ya bir de eğitim seviyeleri ne bunların Allah aşkına ya? Eşi de belli. Çıkıyor tele şey spor programlarına. Bunlar öyle troll bir şey yani. Bunlar enteresan ya.
Peki abi şunu da sormak isterim sana. Şimdi Ekrem İmamoğlu'nun adaylığı artık e, imkansız gibi bir şey bu noktadan sonra.
Yok zaten ben açık ne söylüyorum, ben oy moy vermem ona ya.
Adaylığı artık çok zor. Çünkü kan kaybetti.
Zor.
Peki Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı konuşuluyor. Kazanma ihtimali nedir abi sence?
Bak ben sana şimdi matematikten gideceğim. Türkiye'de e, anket yap. Ankette yüzde altmış altmış beş sağ partiler çıkıyor değil mi?
Evet.
Sağ partinin karşısına, sağ grubun karşısına sol bir adayla çıkarsan, örnek veriyorum sana Ekrem İmamoğlu'yla hani dediler ya işte Ekrem İmamoğlu işte aday olsun falan filan, Kürt oyları falan filan dediler. Kardeşim tamam eyvallah. E, Mansur Yavaş geldiğindeki milliyetçi oylar ne olacak? Hani onu hiç hesaplayan yok yani. Yani acaba milliyetçiler Ekrem İmamoğlu'na oy verecek mi? E, Kürt oylarını hesaplıyorum. Biz hemen milliyetçi oyları da hesapla. Bu liboş solcular var. Hani böyle böyle Ekremciler var. Hani şey bu aynı Muharrem İnce olayında da oldu. Ulan İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da miting yaptı. Değil mi? Herkes gördü alanla milyon milyon İzmir'de doldu. Aa dediler seçim aldı. yüzde otuz küsur oy aldı. Sen İzmir'e, Ankara'ya, İstanbul'a bakma. Sen şuradan Manisa'dan git Kars'a kadar Cumhuriyet Halk Partisi diye bir parti yok. Yalan mı? Aldığı oylar belli. Milletvekili şeyleri belli.
Zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu bir türlü çıkmıyor efendim. Başka partilerin oyu yükseliyor.
Ya şimdi bak burada Mansur Yavaş, Mansur, Mansur Yavaş doğru aday.
Burada Mansur Bey doğru aday mı sizin için yani? Tayyip Erdoğan'ı ilk turda alabilir mi sence ilk turda?
Bak şimdi Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş. Ekrem İmamoğlu belediye başkanı oldu. Yemediği pot kaldı mı? Mansur Yavaş'la ilgili ufak bir şey duydun mu?
Duymadık.
Duymadın abicim. Bak adam işini yapıyor. Mansur Yavaş eşini yanına alıp bir yere bile gitmiyor ya. Yok kardeşim böyle bir dünya yok. İşini yapacaksın. Şov yapmayacaksın. E şov yaparsan böyle eline yüzüne gözüne bulaştırırsın. İşte o Karadeniz gezisinde de bulaştırdı yani. Ha, bence iyi mi oldu? İyi oldu. Kendi ayağına sıkmış oldu, tamam mı? Şimdi Mansur Yavaş'ı daha da çok güçlendirdi. Kemal Kılıçdaroğlu olmaz zaten. Onu da söyleyeyim. Kötü bir insan olduğu için değil birader. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Ülkenin yüzde altmış altmış beşi sağ partilere oy verirken karşısına sol adayla çıkarsan olacağını ben sana söyleyeyim. Yine Tayyip kazanacak. E belli bak şimdi alınan oylara bak. İyi Parti, M H P, A K P'yi topla. Yüzde kaç yapıyor? C H P'yi ayrı koy.
Ya oradan Kemal, Kemal Bey'e oy çıkmaz mı diyorsun?
Yanına H D P, H D P, H D P'de yüzde on iki on üç koy, tamam mı? Çıkmaz tabii işte, çıkmıyor zaten ya. Muharrem İnce olayında gördün. Çıktı mı? Çıkmadı. Yok çıkmaz ya. Sen İzmir'e bakma kardeşim, burası şey yani. Burada yüzde yetmiş oy alıyor C H P. Sen Manisa'da ne alıyorsun onu söyle bana. Manisa Belediyesi M H P'nin değil mi?
Evet.
Arkaya git, Afyon'a git, Uşak'a git. Onları nasıl şey yapacaksın sen? İkna edeceksin.
C H P kıyı şeridinde çok.
Sol bir adayla C H P'nin çıkma şansı yok. Sağ adayda da şu anda hani tutup Abdullah Gül falan demiyoruz. Bak Mansur Yavaş pırıl pırıl bir insan değil mi? Onu koyarsın geçer gidersin. Bu kadar basit. Bu da bir de böyle siyaset artık e, millet siyaset istemediği için, tamam mı? Bıktı yani.
Kavgadan bıktı insan.
Hizmet yapacak insanı istiyor kardeşim ya. Bak Ankara Belediyesi'ne, İstanbul Belediyesi'ne para yok bilmem ne diyorlar. E, Ankara'yı da batırdı Melih Gökçek. Mansur Yavaş nasıl hallediyor bu işleri? E, kafa çalışıyor herifin. Al işte Mehmet Maçoğlu, Tunceli Belediye Başkanı değil mi? Adam Türkiye Komünist Partisi'nin kaldırım taşlarını işçilerle birlikte almış, malayla falan filan kaldırım taşı döşüyor adam. Neden? Bir eleman fazla iş yapıyor yani.
Bravo.
E böyle adama lazım yani.
Helal olsun. Helal olsun.
Tabii canım. Şimdi bir de şu ekonomi durumuna geçelim istiyorsan biraz.
Ya oradan da oradan da biraz inşallah.
Bak şimdi bu on beş, on beş küsür oldu da şimdi bu on beş küsür ben hani patlama falan biraz daha uzun süre zaman sonra olur demişim.
Eyvah eyvah. Çıkışa başladı on beş buçuk.
Bu patlamış hal değil zaten. Bu on, on yediye kadar ben bekliyorum bunu. on altı buçuk on yedi kısa zamanda. Ama Ağustos gibi yirmi iki, yirmi üç, yirmi beşleri görme ihtimali çok çok yüksek.
Çünkü para mara kalmadı. Merkez Bankası'nda da zaten bir şey yok. Zorunlu karşılıklar da harcandı. Bu böyle gitti. Bunların yaptığı bütçe de zaten saçma sapan bir bütçe. Üç çeşit bütçe var. Bak şimdi geleneksel bütçe var. Performans bütçesi var. Bir de plan ve program bütçesi diye üç çeşit bütçe var. Devletler bunları uyguluyor. Geleneksel bütçe en dandik bütçe uygulaması. Yani böyle bir kalemle kağıtla en basit yapılabilecek bütçe uygulaması. Normalde uygulanması gereken plan bütçesi ve program bütçe. Plan program bütçesi. Yani bu ülkenin kurtuluşunun tek çözümü konsolide bütçe yapmak. O da nasıl bir şey biliyor musun? Konsolide bütçe devletin artılarıyla, kazancıyla negatiflerini karşı karşıya koyuyorsun. En öncelikli harcama gereken kalemlere, bir de tasarruf yaparaktan tabii, tamam mı? En öncelikli harcama yapan yerlere o paraları nakledeceksin. Ancak bu şekilde kurtulma şansın var ama ekonomiye daha çok zarar verdikçe bunu şey gibi düşünelim ya. Mesela bir organında bir arıza vardır, tamam mı? İlk başta teşhisi koyarsın, tamam mı? Hasar azken onarırsın, organ düzelir ama hasar çoğaldıkça bu sefer müdahale etme şansın azalıyor. Şu anda bunlar onu yapıyor. Ekonominin içine etmeye başladılar, affedersin, tamam mı? Organlar iyice hasar görmeye başladı. Şimdi e, bir an evvel gitmeleri lazım ki gelecek hükümet de akıllıca bir şekilde konsolide bütçe yaparaktan bu işe girecek.
Hemen yaraya pansuman yapmaya başlamamız lazım.
Tabii tabii. Ama eğer bu böyle daha da hızlı bir şekilde, döngüsel bir şekilde giderse durum çok daha kötü yerlere gidecek yani. Aşağıda Suriye olayları yok bilmem ne. Yani bir de ha bir şöyle bir şey söyleyeyim ya, bu Ensar Muhacir denen bir olay tutmuş şimdi. Kardeşim e, Ensar Muhacir olayı ne? Mekke'de Medine'ye göçenleri, Medine halkının bilmem ne.
Çok başka bir kafa abi o. Bu, bununla alakası yok abi.
Yani şimdi kardeşim yıl olmuş bilmem kaç. Bir defa Müslüman mısın değil misin diye soran yok. Ya ben Müslüman değilim kardeşim. Bu ülkenin zaten yüzde onu artık ateist ve deist oldu. Bir kısmı da bunların yüzünden oldu. E şimdi ben Müslüman değilim. Bana Ensar Muhacir diyor. Bana ne lan Ensardan Muhacir'den? Ensar Muhacir diyor. Araplar baksın. Arap Arap'a baksın mesela. Suudi Arabistan baksın. Biz mi bir tek şeyiz? Ensarız bilmem Muhaciriz. Suudi Arabistan baksın. Birleşik Arap Emirlikleri zengin ülke. Onlar baksın Suriyelilere. Biz niye bakıyoruz? E, ümit Özdağ diyor ya. Bura diyor Tekiye mi diyor? Türkiye mi diyor. Bu tek bayrak mı diyor? Türk bayrağı mı diyor. E bunlara göre bak şimdi bunlar İhvan-ı Müslüman elli bin deva dedik. Bunlar ihvancı kardeş. Bunlar Libya'da, Mısır'da, Suriye'de denemedikleri kalmadı. E Suriye'de ihvancıları geçeceklerdi başa. Ellerine, yüzlerine, gözlerine bulaştırdılar. Bu Suriye mevzusu oradan patladı zaten bizim başımıza. E bunlar böyle ihvancı kafayla gitsinler. Bir de sen şimdi iktidara gelmişsin. Ülkeyi yönetmekle görevlisin. Yani senin dini görüşün beni ne ilgilendirir ya? Sen nasıl ihvancılık yapıyorsun yani? Mısır'la aramız niye bozuldu biliyorsun Sisi mevzusundan. O e, düşen adamın adı neydi? Sisi'nin karşısındaki.
Mursi.
Mursi. Mursi denen şerefsiz gitti şey Ermeni anıtına çelenk koydu. Sen bunu mu savunuyorsun şimdi yani? E ne oldu şimdi? Mursi gitti, Sisi geldi. Bak araları açık. Ne gerek var yani? Doğu Akdeniz'de petrol arayacaksın. Mısır, Yunanistan hepsi birlik olmuş. İsrail senin karşında.
Gemiler çekildi zaten.
Gemiler şeye çekildi, Antalya limanına çekildi, Mersin limanına çekildi.
Gemiler yok.
Gemiler ortada yok. Kim bilir nasıl çektiler? Halk Bankası davası Açılacaktı da acaba dava açılması muhabbetine mi çekildi o gemiler?
Bir ton sinema izliyoruz. Anlamıyoruz.
Tabii canım yani ne olduğu belli değil. Ukrayna bile en son fırçaladı ya. Bize dedi T B iki bayrakları veriyorsun dedi. Ambargo uygulamıyorsun dedi Rusya'ya dedi. Yok ki öyle bir dünya. Putin'e karşı. Ancak Putin'in kapısında on dakika bekler bunlar. Başka bir halt olmaz yani. Bu söylediklerimin hepsini de yayınla. Neyse ne artık. <laughs> Silivri'de görüşürüz.
Görüşürüz abi.